Değerli arkadaşlar, bugün 8. sınıf 5. ünite basit makineler konusunu işleyeceğiz. Öncelikle basit makinenin bir tanımını yapalım. Basit makine arkadaşlar, çok az parçadan oluşan, kas gücüyle, kas kuvvetiyle çalışan basit yapılı araçlardır. Sonrasında basit makinelerin özelliklerini şöyle inceleyelim bir bir. Birinci özelliğimiz arkadaşlar, basit makineler kullanarak biz kuvvetin yönünü değiştirebiliriz. Buradaki örneğimiz bir sabit makara arkadaşlar. Sabit makara. Buradaki sabit makaramız, biz kuvvetimizi aşağıya doğru uyguladık, ip aşağıya doğru çekildi. Yükümüz ise yukarıya doğru hareket etti. Kuvvetimiz aşağıya, yükümüz yukarıya. Kuvvetin yönünü sabit makaralar değiştirebilir mesela. Ama şöyle soru gelirse, bütün basit makineler kuvvetin yönünü değiştirebilir gibi bir ifade gelirse bu doğru olmuyor arkadaşlar. Bazı basit makinelerde kuvvet yönü değişmiyor. İkinci özelliğimiz, kuvvetin büyüklüğünü arttırabilir. Kuvvetin büyüklüğünü arttırabilir ya da diğer bir ifadeyle küçük bir kuvvet uygulayarak biz büyük bir kuvvet elde edebiliriz. Şekilde de görüldüğü gibi bir kaldıracımız var. Bu sağ tarafta 1 ton ağırlığında, 1 ton kütlesi olan bir taşımız var. Biz bu taşı ne yapabiliriz? Bir kaldıraç kullanarak kaldırabiliriz. Eğer burası 1 metre olsa, burası da 20 metre olsa, buraya 50 kilogramlık bir obje koyduğumuzda bunu yukarıya doğru 1 ton kütleli taşı kaldırabiliriz. Yani kuvvetin büyüklüğünü arkadaşlar basit makineler arttırabilir. Devam edelim üçüncü özelliğimizle. Üçüncü özelliğimiz arkadaşlar, bisikletlerde kullanılan dişli sistemleri işin yapılma süretini değiştirir arkadaşlar. Bisikletlerde kullanılan, şurada pedalımız var arkadaşlar. Pedalın dönme hızı ile tekerleğin dönme hızı aynı değildir. Pedaldaki büyük çark arkadaki küçük çarklı olduğu için pedal küçük hızla dönerken tekerleğimiz daha büyük hızla döner. Biz bisikleti niçin kullanırız? Yani normal günlük hayatımızda belli mesafeleri kat etmek için, pazara gitmek için, bakkala gitmek için kullanılabilir.
Nasıl bir faydası var? Tekerleğin dönme hızı pedalın dönme hızından daha büyüktür. Bundan dolayı gideceğimiz yere daha hızlı bir şekilde, daha süratli bir şekilde gidebiliriz. Çarklı sistemleri kullanarak. Dördüncü özelliğimiz arkadaşlar, basit makinelerin enerji dönüşümünü sağlaması. Enerji dönüşümünü nasıl sağlar? Biz burada kuvvet uyguladığımızda ip aşağıya doğru çekildiğinde yükümüz yukarıya doğru çıkacak. Yük yukarıya doğru çıkarken yapılan iş hangi enerjiye çevrilecek arkadaşlar? Tabii ki de çekim potansiyel enerjiye dönüşecek. Bisiklette de ne olabilir? Neye dönüşür? Yaptığımız iş hıza dönüşeceğinden kinetik enerjiye dönüşür arkadaşlar. 5. Beşincisi, bütün basit makineler iş kolaylığı sağlar ama kuvvet kazancı sağlayarak ama kuvvetin yönünü değiştirerek bize kolaylık sağlamışlardır. Altıncı maddemiz basit makineler için. Basit makineler arkadaşlar iş ve enerjiden kesinlikle kazanç sağlamazlar. Ya da bazı kitaplarda tasarruf sağlar mı derler arkadaşlar. Kesinlikle tasarruf sağlamazlar. Yedinci özelliğimiz basit makineler arkadaşlar verilen enerjiden daha fazla iş yapamaz. Aynı zamanda bu kesinlikle yukarıdaki gibi, yani diğer bir ifadeyle iş ve enerjiden kazanç sağlamazla aynı manayı ifade etmektedir. Yedinci maddemiz. Sekizinci maddemiz, basit makinelerde arkadaşlar kuvvetten kazanç var ise yoldan kayıp vardır. Kuvvetten kayıp var ise yoldan kazanç vardır. Ve kesinlikle şunu da diyebiliriz. Aynı anda aynı basit makine için söyleyecek olursak kuvvetten ve yoldan aynı anda kazanç yoktur arkadaşlar. Devam edelim. 9 maddeyle özetlemiş olduk basit makinelerin özelliğini. Şimdi bu ünitede hangi basit makineleri işleyeceğiz onlara bakalım kısaca.
Birincisi arkadaşlar kaldıraçlar. Kaldıraçları şöyle hemen kısa bir özetle. Sağlam bir çubuğumuz var. Bir destek noktamız var. Bu çubuk destek etrafında serbest bir şekilde dönebiliyor. Bir tarafında kuvvet uyguluyoruz. Diğer tarafta da yükümüzü yerleştiriyoruz. Bu sisteme kaldıraç diyoruz. İkincisi de makaralar ve palangalar. Şöyle baktığımızda birinci şeklimizde görüldüğü gibi makaramız sabitlenmiş tavana ya da bazen de tabana sabitlenebiliyor. Burada kuvvet uyguluyoruz. Cisim de yukarıya doğru çıkıyor. Bu sabit makaramız. Onun yanındaki bunda görüldüğü gibi makaramız sabitlenmemiş arkadaşlar. Yüke bağlanmış. Yük ile birlikte burada makara yük ile birlikte yukarı ve aşağıya hareket edebiliyor. Bunun için hareketli makara diyoruz. Hareketli makara. Bir de palangaları göreceğiz. Hem sabit makaraların hem de hareketli makaraların bir araya gelmesiyle oluşan sistemlere palanga denir. Üçüncü bölümde ise eğik düzlem konumuz. Belirli bir yüksekliğe bir yükümüzü çıkarmaya çalışıyoruz. Bunun için şöyle bir platform ya da eğik düzlem yerleştiriyoruz şuraya. Objemizi eğik düzlemin üzerine koyup kuvvetimizi uyguluyoruz. Burada diğer doğrudan kaldırmayla ya da eğik düzlem kullanarak kaldırma arasında fark var arkadaşlar. Eğik düzlemlerde her zaman kuvvetten kazanç var. Yani cismi kendi ağırlığından daha küçük bir kuvvetle buraya belirli bir yüksekliğe taşıyabiliriz. Dördüncü olarak da vidayı işleyeceğiz. Vida arkadaşlar bir silindir, bir silindir, şurası bir silindirimiz ve silindir etrafında dolanan eğik düzlemden oluşur. Bunu da dördüncü bölümde inceleyeceğiz. Dördüncü parçada anlatacağız. Beşincisi arkadaşlar çıkrık. Çıkrık iç içe geçmiş silindirler olarak kullanılır. Yükümüz küçük silindire bağlanır. Büyük silindirden de kuvvetimizi uygularız. Büyük silindirde de şekildeki gibi kuvvetimizi uygularız. Bu sistemde kuvvetin yönünü değiştirebiliriz. Kuvvet kazancı sağlayabiliriz. Onu da orada detaylı bir şekilde anlatacağız. Altıncısı dişli çarklar ve kasnaklar arkadaşlar.
Dişli çarklar bisikletlerde kullanılır, arabanın vitesinde kullanılır. Eski kurmalı saatlerde saatlerin içerisinde dişliler bulunur. Pek çok kullanım alanı vardır dişli çarkların ve kasnakların. Yedinci olarak da kama kullanılacak arkadaşlar. Kama keskin aletler, balta olabilir, bıçak olabilir, jilet olabilir. Buralarda kullanılır kama. Şimdi genel olarak 7 bölümde incelenecek basit makineler. Birinci bölümümüze bakalım. Kaldıraçlar arkadaşlar. Ama kaldıraçlardan önce kuvvet kazancına bakacağız. Bütün basit makineler için kuvvet kazancı arkadaşlar yük bölü kuvvettir. Yük olarak sembol P harfi, kuvvet olarak da sembolümüz F harfidir. Şimdi kuvvet kazancı arkadaşlar, kuvvet kazancı yük bölü kuvvet oranının 3 tane durumu var. 1'e eşit olma durumu, 1'den büyük olma durumu ve 1'den küçük olma durumu var. Şimdi 1'e eşit olma durumu nedir arkadaşlar? 1'e eşit olma durumu şudur. Kuvvetten ve yoldan arkadaşlar ne kazanç vardır, ne kazanç vardır, ne de kayıp vardır. Ya da bir başka ifadeyle kuvvetten kazanç yoktur dense ya da yoldan kazanç yoktur dense doğru bir ifade olur arkadaşlar. Bu kuvvet kazancı eşittir 1 olduğunda bunun manası kuvvet eşittir yüktür. İkinci durum kuvvet kazancı birden büyük olursa. Bunun karşılığı yük büyüktür kuvvetten. Yani yükümüzü biz daha küçük bir kuvvetle dengeleyebiliriz ya da kaldırabiliriz arkadaşlar. Birden büyük olması kuvvetten kazanç olduğuna kazanç var. Yoldan ise kayıp var arkadaşlar. Üçüncü durum kuvvet kazancı birden küçük olursa. Bu ne manaya gelir? Yükümüz uygulanan kuvvetten küçük. Yani yükü kaldırabilmek için yükten daha büyük bir kuvvet uygulamamız, ağırlığından daha büyük bir kuvvet uygulamamız gerektiği manası çıkar. Bu da şudur. Kuvvetten kayıp var arkadaşlar. Birden küçük çıkarsa yoldan Kazanç var. Genel olarak bütün basit makinelerde bunları uygulayabiliriz. Kuvvet kazancı yük bölü kuvvettir. Kuvvet kazancı 1'e eşit olabilir. Bunun manası ne kayıp var ne de kazanç var. Birden büyüktür kuvvet kazancı. Bu durumda kuvvetten kazanç, yoldan kayıp var. Ya da birden küçüktür durumu var. Bu durumda da kuvvetten kayıp, yoldan kazanç vardır. Şimdi birinci basit makinemize geçebiliriz. Kaldıraçlar. Tanım olarak söyleyecek olursak arkadaşlar, kaldıraçlarda sabit bir desteğimiz var ve destek etrafında serbestçe dönebilen sağlam bir çubuktan oluşur arkadaşlar. Şöyle resmimize baktığımızda şu üçgen ile gösterilen yerimiz destek ve desteğin üzerine sağlam bir çubuk yerleştirilmiş ve üzerine yük ve kuvvet konulmuş. Kuvvet uygulanmış. Arkadaşlar giriş kuvvetimiz uygulanan kuvvettir. Çıkış kuvvetimiz uygulanan kuvvetin yüke etkisidir. Yani çıkış kuvveti yüke karşılık gelir. Giriş kuvveti de uygulanan kuvvete karşılık gelir. Şöyle gösterelim hemen. Kuvvetimiz uygulanan kuvvet, giriş kuvveti. Yükümüzde karşılık gelen de çıkış kuvveti arkadaşlar. Çıkış kuvvetidir. Kuvvet koluna gelecek olursak, kuvvet kolu kuvvet ile destek arasındaki mesafedir. Yük koluna gelecek olursak, yük kolu da yük ile destek arasındaki mesafedir. Bir de bazen öğrenciler destek kolu demekte. Destek kolu diye bir şey Bir şey yok arkadaşlar. Dikkat edin. Destek kolu diye bir şey yok. Şekil üzerinde gösterelim. Uyguladığımız kuvvet burası, desteğimiz burası. Şu mesafe kuvvet kolu. Şuradaki mesafemiz ise yük kolumuz arkadaşlar. Yük kolu. Kuvvet kazancı kaldıraçlar için şöyle hesaplanır. K nokta K'miz. Kuvvet kazancımız arkadaşlar yük bölü kuvvet olarak da hesaplanabilir. Ya da kuvvet kolu bölü yük kolu olarak da hesaplanır. Bir de kaldıraçlara mahsus şöyle bir eşitliğimiz var. Kuvvet çarpı kuvvet kolu eşittir yük çarpı yük kolu eşitliğimizdir. Evet. Genel olarak kaldıraçlarda böyle. Şimdi kaldıraçlarımız 3'e ayıracağız arkadaşlar. Yük, kuvvet, desteğin bulunduğu yere göre kaldıraçlar 3 tiptir arkadaşlar. 3 tiptir. Birinci tipimiz. Şöyle resmimize bakalım. Burada kuvvetimiz, burada yükümüz. Kuvvetimiz burada. Yükümüz burada. Destek ikisinin arasında. O zaman ne diyeceğiz? Destek kuvvet ile yük arasında. Bu tip kaldıraçları aynı zamanda biz arkadaşlar desteğin ortada olduğu kaldıraçlara çift taraflı kaldıraç diyeceğiz. Diğer ikisi ikinci ve üçüncü tip kaldıraçlarımız tek taraflı arkadaşlar. Sadece birinci tip, yani desteğin kuvvet ile yük arasında olan kaldıraçlarımız çift taraflıdır. Bu kaldıraç tipinde arkadaşlar kuvvetin yönünü değiştirir. Değiştirir. Kuvvetin yönünü değiştirir ne demek? Kuvvet aşağıya doğru uygulanır, yük ise yukarıya doğru hareket eder. Şimdi birinci tip kaldıraçlarda, yani desteğin arada olduğu kaldıraçlarda arkadaşlar kuvvet kazancı için 3 durum var. Kuvvet kazancı birden büyüktür, 1'e eşittir ve birden küçüktür. Birden büyükse arkadaşlar bunun manası şudur. Kuvvet kolu büyüktür, yük koludur.
Kuvvet kolu büyüktür, yük koludur. Yani kuvvetten kazanç var. Kazanç, yoldan kayıp var arkadaşlar. Yani daha küçük bir kuvvetle yükü kaldırabiliriz. Eğer kuvvet kazancımız 1'e eşitse bunun manası şudur. Kuvvet kolu eşittir yük koluna arkadaşlar. Yük koluna eşittir. Yani bu sistemde ne kazanç vardır, ne kazanç var, ne de kayıp var. Üçüncüsüne geldik. Kuvvet kazancının birden küçük olma durumu. Birden küçük olma durumunu şöyle özetliyoruz. Bunun manası kuvvet kolu ve yük kolu arasındaki ilişki. Kuvvet kolu küçüktür yük kolundan. Yani kuvvetten bu sistemde kuvvetten, eğer kuvvet kolu yük kolundan daha küçükse kuvvetten kayıp, yoldan kazanç vardır. Şimdi bu tipe örnek arkadaşlar, birinci tip kaldıraçı örnek makas, berberlerin kullandığı ya da terzilerin kullandığı makas, desteğin ortada olduğu birinci tip kaldıraça girer. İşçilerin kullandığı levye, elektrikçilerin kullandığı pense, İnşaat işçilerinin kullandığı keser, esnafın kullandığı eşit kollu terazi birinci tip kaldıraç örnek olarak verilebilir. Geçelim bir sonraki ikinci tip kaldıracımıza. İkinci tip kaldıracımız, şöyle şeklimize bir bakalım. Yükümüz burada, desteğimiz burada. Kim var arkadaşlar arasında olan? Kuvvetimiz. Kuvvet yük ile destek arasında. Bu tipe ne demiştik? Tek taraflı kaldıraçtır. Yani kuvvetin yönünü tek taraflı kaldıraçlar ne yapmaz? Değiştirmez arkadaşlar. Değiştirmez. Gelelim kuvvet kazancına. İkinci tip kaldıraçlar için. Şekilde de görüleceği gibi arkadaşlar, bakın buradaki mesafe kuvvet kolu.
Şuradaki mesafemiz yük kolu. Kuvvet kolumuz burası, yük kolumuz burası. Kuvvet kazancı için şunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Şekilde görüldüğü gibi yük kolumuz büyüktür kuvvet kolundan. Bu durumda kuvvet kazancımız neydi? Kuvvet kolu bölü yük kolu. Kuvvet kolu küçük, büyük olan ise yük kolumuz arkadaşlar. O zaman kuvvet kazancımız ne olacak? Birden küçük olacak. Yani bu sistemde kuvvetten kayıp, yoldan kazanç vardır. Örnek olarak neler var? Bu kuvvetin arada olduğu ikinci tip kaldıraçlar arkadaşlar. Maşa var. İkinci olarak cımbızımız var. Bayanların kullandığı. Üçüncü olarak işçilerin kullandığı kürek. Balık severlerin kullandığı olta. Son olarak da tenis severlerin kullandığı tenis raketi örnek olarak verilebilir ikinci tip kaldıraçlara, yani kuvvetin arada olduğu kaldıraçlar. Devam edelim. Üçüncü tip ile son kaldıraç tipimize. Arkadaşlar şekilde de görüldüğü gibi destek burada, yükümüz arada, burada da kuvvetimiz var. Yani kim arada kaldı arkadaşlar? Yük. Yükün arada olduğu kaldıraç tipi bizim üçüncü kaldıraç tipimiz. Bu tip de arkadaşlar, üçüncü kaldıraç tipi de tek taraflıdır. Yani kuvvetin yönünü değiştirmez. Kuvvet kazancına bakacak olursak şeklimize dönelim. Şeklimizde şurası yük kolu, burası kuvvet kolu. Kuvvet kazancı için şunu diyeceğiz. Şekilde de görüldüğü gibi kuvvet kolu daha uzun yük kolundan. Kuvvet kazancı ne olur? Eşitliğimize tekrar bir daha bakalım. Kuvvet kolu bölü yük kolu idi. Kuvvet kolu daha uzun yük kolundan, o zaman eşitliğimiz birden büyük olacak. Bunun manası bu tip kaldıraçta, kuvvetin arada olduğu kaldıraç tipinde arkadaşlar, kuvvetten kazanç var, yoldan kayıp var. Örnek olarak bu tip kaldıraçlara üçüncü tip el arabası, ceviz kıracağı, zımba, delgeç, gazoz açacağı örnek olarak verebilir. Değerli arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Herkese iyi günler. Görüşmek üzere.